Ben deistim pek çok sebepten ötürü. Mesela kurban kesmek bana mantıksız geliyor.
E, vicdanen tabii çok merhamet ediyordur hayvan çırpındığı için, kan aktığı için. Yani onu bir vahşet gibi görüyor olabilir. Bütün hayvanların şuuru kapalıdır. Gönlün rahat olsun. Yani bilinçli yoktur hayvanlarda. Bilinç olmayınca acı da çekilmez. Mesela narkoz veriliyor hastaya. Ne oluyor? Bilincini kapatmak için yapılıyor. Narkoz verildiğinde vücut acı çekmiyor mu? Çekiyor. Mesela iğne batıyorsun, ayağını çekiyor. Ama bilinç kapalı. Kalktığında soruyorsun, sen acı çektin mi? Yok, hiç haberim bile yoktu diyor. Halbuki akıl almaz acılar çekiyor. Bilinç kapalı olduğu için hiçbir şekilde acıyı duymaz. Hayvanlara da narkoz verilmiş gibidir, öyle düşünsün. Hiçbiri acıyı hissetmez. Onun için de deist olmana gerek yok. Dünyalar tatlısı. Kur'an Müslüman olduğunda belli, çünkü yüzün çok şeker, bembeyaz ve çok nurlusun. Ee, sen deistliği bırak, Kur'an Müslüman olarak devam et. Ki ayrıca deist de değil. O <laughs> kurban kesimi çok acıdığı için öyle bir şey demiş oldu anlaşılıyor. Çünkü gerekçe de veriyor, baksana.